Merhabalar, bugün sizlerle fırında şöyle çok lezzetli bir tavuk yapacağız. Ben hemen yapılışına geçiyorum. Daha sonra kabımızın içerisine şöyle bir yemek kaşığı salçayla yarım yemek kaşığı kadar biber salçasını alıyorum, domates salçasıyla. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Tuz, karabiber, kekik ve kimyon. Şöyle hatta bir kaşık da Knorr'un tavuk çeşnisinden ilave edeceğim. Bu da çok güzel lezzet veriyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar olsa yeterli olacaktır. Daha sonra biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Daha sonra biraz da açmak için su ilave edeceğiz üzerine. Hem pratik hem çok lezzetli bir tarif oluyor. Şöyle yavaş yavaş suyu da ekleyelim. Oluyor. Şöyle yavaş yavaş suyu da ekleyelim. Şöyle soslamış olduğum patateslerden tavukların kenarına alıyorum. İki kenarına da şöyle güzelce. Daha sonra üzerlerine biberlerim var. Onları ilave ediyorum. Şöyle kırmızı biberlerimizi de koyalım aralarına. Sarımsakları da ekliyorum. Şöyle iki diş kadar lezzet versin diye. Daha sonra ben bir de soğan koyacağım. Şöyle araları onları da sıkıştıralım ki daha lezzetli olsun.
Şöyle son olarak üzerine bir de domates ekliyorum. Ara ara serpiştiriyorum şöyle aralarına. Kalan sosumuzun üzerine biraz daha su ekleyip tavuklarımızın üzerinden ilave edeceğiz. Şimdi şöyle kalan sosumun üzerine suyu ilave ettim. Karıştırıp üzerinden güzelce gezdiriyorum. Şöyle. Şöyle. Fırın kağıdını şöyle güzelce suyla ıslattım. Yanmasın diye sebzelerim, üstteki sebzelerim yanmasın, güzel pişsin diye şöyle üzerine kapatıp daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. iki yüz derecelik fırında şöyle yaklaşık bir saat kadar pişse yeter. Yemeğim şöyle çok güzel pişti. Size de göstereyim. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Gerçekten siz de deneyin. Hem basit hem lezzetli hem de şöyle çok doyurucu duruyor. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.